Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, biz bu hesabı yeni açtık.
Artık
Ee, şimdi sizinle beraber şut çekeceğiz.
geçelim. Önden, önde kapama şey. <laughs> Öyle niye çekiyor?
Çektim bir kere. Akıllanmayın. Top tutsana da. Heh.
Bak öyle çekme baba kıza.
Babam mı? Babam çek.
Mastika mastika. Ne? Oh! Ha. Azıcık sıçramalar bakayım. Arkadaşlar yorumlara nereli olduğumuzu yazın. Biz Antalya'dayız.
Sert atacağım, sert.
Tamam. Bak baba kızacak. Biraz kendini Neymar'a benzetiyorum ya. Mastika.
Bir röveşata çekeceğim ben.
Çok sert çekme. Arkadaşlar rövaşata geliyor.
Olmadı olmadı, bekle dur, olmadı. Şöyle yapacağım.
Tövbe.
Oo.
Ben çekeyim. Ben çekemiyorum. Ben emekliyim. Bak o lambaya gelir.
Gelmez gelmez. Versen.
Bak hocamız var mı?
Biraz kontrol yapacağım, kontrol yapacağım. At sen bana elini. Elinle direkt iki. At elini. Elinle at yani. Tut elinle at.
Peki. Bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Gol yedim. Yemedim.
Oo.
Yarın Antalya'da deniz videosu gelecek.
Altına.
Kaç dakika oldu? Sonra başladığımız sonra. Ya of.
Neyse dur. Sen kafa atayım. O kafa değil röveşata.
Arkadaşlar bir de paslaşacağız, daha bitmedi. Bir de paslaşalım.
Evet. Arkadaşlar çok yorulduk. Yarın denizde gideceğiz. Görüşürüz.